Denkleminin çözüm kümesi tek elemanlıdır. Buna göre a değeri kaçtır? İkinci dereceden bir denklemin diskriminantının sıfırdan büyük olması durumunda denklemin birbirinden farklı iki reel kökü olduğunu biliyoruz. Diskriminantın sıfır olması durumunda denklemin birbirine eşit iki kökü olmakta. Böylece denklemin çözüm kümesinin tek elemanlı olduğunu söyleyebiliriz. Kökler eşit olduğu için ve diskriminantın sıfırdan küçük olması durumunda da denklemin reel kökünün olmadığını biliyoruz. Sorumuzda denklemin çözüm kümesinin tek elemanlı ifade edildiğine göre diskriminantının sıfır olduğunu anlıyoruz. Delta eşittir sıfır. Diskriminantın formülünün b kare eksi dört a c olduğunu biliyoruz. Eşittir sıfır. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi üç kök ikiyi görüyoruz. Eksi üç kök ikinin karesi eksi dört çarpı a yerinde x karenin katsayısı üç ve çarpı c yerinde de logaritma iki tabanında a eksi iki ifadesini görüyoruz. Eşittir sıfır. Eksi üç kök ikinin karesi, üçün karesi dokuz, kök ikinin karesi de iki olduğuna göre dokuz çarpı ikiden on sekiz olur. dört çarpı üç on iki olduğuna göre ve işareti de eksi, bunu eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde on iki çarpı logaritma iki tabanında a eksi iki olur. Buradan her iki tarafı on iki ile bölerek logaritma iki tabanında a eksi iki yalnız bırakabiliriz. Logaritma iki tabanında a eksi iki eşittir on sekiz bölü on iki. Bunu da sadeleştirmesini yaptığımızda altı ile üç bölü iki olur. Logaritmalı bu ifademizi üslü biçime çevirdiğimizde iki üzeri üç bölü iki eşittir a eksi iki olur. iki üzeri üç bölü iki ifadesini de köklü biçimde ifade edecek olursak paydadaki sayının kökün derecesi olduğunu biliyoruz. O halde bu bir karekök oldu. Karekök içerisinde iki üzeri üç eşittir a eksi iki. iki üzeri üç sekiz. Buradan karekök sekiz eşittir a eksi iki. sekizi dört çarpı iki olarak düşündüğümüzde iki karekök iki olarak yazabiliriz. Buradan da eksi iki eşitliğin diğer tarafına attığımızda a'nın değerini iki kök iki artı iki olarak elde etmiş oluruz. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Olduğuna göre a değeri kaçtır? Çözümde bir özdeşlik kullanacağız. A kare artı b kare, a artı b'nin karesi eksi iki a b. x birin karesi artı x ikinin karesi ifadesini bu özdeşliğe uygun biçimde yazacak olursak x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki olarak yazabiliriz. Burada x bir artı x ikinin bu denklemin kökler toplamı olduğunu ve x bir çarpı x ikinin de bu denklemin kökler çarpımı olduğunu biliyoruz. Denkleme bakarak kökler toplamı ve kökler çarpımı ifadelerini yazalım. Kökler toplamı eşittir. Formülümüzün eksi b bölü a olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi ikiyi ve a yerinde de x karenin katsayısı bir düşünebiliriz. Böylece kökler toplamı iki oldu. Kökler çarpımı için de formülümüz c bölü a. C'ye baktığımızda logaritma iki tabanında a ifadesini görüyoruz. Ve a'nın da bir olduğunu belirtmiştik. O halde buradan kökler çarpımı da logaritma iki tabanında a oldu. Bu ifadeleri burada yerine koyarsak kökler toplamı iki idi. ikinin karesi eksi iki çarpı kökler çarpımı da logaritma iki tabanında a. x birin karesi artı x ikinin karesi ifadesi de bize üç olarak verilmiş. O halde buraya üç yazdık. ikinin karesi dört olur. dördü üçün yanına gönderdiğimizde burası eksi bir olur. Eksi bir eşittir eksi iki logaritma iki tabanında a. Eşitliğin her iki tarafını eksi iki ile bölerek logaritma iki tabanında a'yı yalnız bırakabiliriz. Böylece logaritma iki tabanında a, eksinin eksiye bölümü artı olacağına göre bir bölü iki olur. Buradan da logaritmalı bu ifademizi üslü biçime çevirirsek a üzeri, düzeltiyorum, iki üzeri bir bölü iki eşittir a olur. Üslü biçimdeki bu ifadeyi de köklü biçime çevirdiğimizde paydadaki ikinin kökün derecesi olduğunu biliyoruz. O halde karekök içerisinde iki üzeri bir, o da iki olur, eşittir a olduğunu söyleyebiliriz. Böylece a'nın değeri karekök iki oldu. Olduğuna göre f bileşke g yedi bölü üç değeri kaçtır? F bileşke g yedi bölü üçü hesaplarken f'nin içerisinde g yedi bölü üç olarak yazabileceğimizi biliyoruz bileşkeyi. Buradan da ilk olarak g yedi bölü üçü bulabiliriz. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere yedi bölü üç yazarsak g yedi bölü üçü elde edebiliriz. Buradan g yedi bölü üç logaritma iki tabanında üç çarpı x gördüğümüz yere yedi bölü üç yazıyorduk. yedi bölü üç artı bir. üçleri sadeleştirebiliriz. Burası da yedi artı birden sekiz olur. Logaritma iki tabanında sekiz. sekizin ikinin üçüncü kuvveti olduğunu biliyoruz. Ve logaritmanın kuvvetindeki sayıyı da logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda üç çarpı logaritma iki tabanında ikiden logaritma iki tabanında iki de bir olduğuna göre G yedi bölü üçün değerini üç olarak elde etmiş oluruz. Böylece ifademiz f üç şeklinde olmuş oldu. O halde f üçü de elde edersek f bileşke g yedi bölü üçün değerini bulmuş olacağız. F üç için de f fonksiyonunda x gördüğümüz yere üç yazabiliriz. Böylece f üç eşittir logaritma üç tabanında yedi çarpı üç artı altı olur. yirmi bir artı altıdan burası yirmi yedi olur. Logaritma üç tabanında yirmi yedi. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti olduğuna göre ve yine logaritması alınan sayının kuvvetini, yani buradaki üçü logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda üç çarpı logaritma üç tabanında üçten bu da bir olduğu için f üçün değerini üç olarak elde etmiş oluruz. Böylece f bileşke y yedi bölü üçün değeri üç olmuş oldu. Olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Logaritmanın tabanında sayı yazmadığında burada on olduğunu biliyoruz. Logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime çevirirsek on üzeri bir eşittir. Logaritması alınan sayının bir eksi ln x olduğunu görüyoruz. Bunu da eşitliğin diğer tarafına yazıyoruz. bir eksi ln x. on üzeri bir on. biri onun yanına gönderdiğimizde burası dokuz olur. dokuz eşittir eksi ln x. Eksiyi de diğer tarafa gönderdiğimizi düşünebiliriz. Eksi dokuz eşittir ln x. Ln'in e tabanında logaritma olduğunu biliyoruz. O halde logaritma e tabanında x. Logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime çevirdiğimizde e üzeri eksi dokuz eşittir. Logaritmanın önünde x yazdığına göre x. Böylece x'in değerini e üzeri eksi dokuz olarak elde etmiş olduk. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Buradaki x'i kökün içerisine göndermek istiyoruz. Kökün içerisine girerken kökün derecesini x'in üstüne yazmamız gerektiğini biliyoruz. O halde karekök içerisinde, küp kök içerisinde x kökün içerisine girdiğinde karekök ile küp kökün arası boş kalacak. İçeriye belirttiğimiz gibi x üzeri üç olarak girmiş oldu. Kökün derecesini üstüne yazdık. İçeride de x kare var. X küp ile x kareyi çarptığımızda tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplayabiliriz. X üzeri beş olur. Ve köklerin derecelerini de çarpabileceğimizi biliyoruz. O halde altıncı dereceden kök içerisinde x üzeri beş. Bu ifadeyi üslü biçime çevirirsek x üzeri beş bölü altı olur. Böylece logaritmanın önündeki ifade x üzeri beş bölü altı oldu. X'in kuvvetindeki beş bölü altıyı logaritmanın önüne katsayı olarak alabileceğimizi biliyoruz. beş bölü altı logaritma x. Logaritma x'in değeri de on sekiz olarak verildiğine göre beş bölü altı çarpı on sekizden altı ile on sekizi sadeleştirebiliriz. Böylece beş çarpı üçten ifadenin değeri on beş olur.